vahşi, aynı zamanda alçak ve menfur bir saldırı. Ölen vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Başımız sağ olsun. Ben görüntüleri seyrettim. Yani ee, katliam diyebileceğim. Katliam görüntüleri seyrettim. E, insanlıktan çıkmış bir durum olarak nitelendirmek lazım. Yani bu bunun insanlığınla bir tarih, karşılıklı bir tarifini olamaz. Ve e, olayı gerçekleştiren tek kişi bizim görüntülerde tespit ettiğimiz ve şahsı tespit ettiğimiz. ve maalesef. 2010 yılında başlayan e, bir husumetin devamı. Yaklaşık 11 yıllık bir husumet. Arkadaşlarımız çok kısa bir sürede yakalayabileceğini düşünüyoruz. E, bütün ekiplerimiz bu konuda e, seferber olmuş durumdadır. İnanıyorum ki çok kısa süreç içerisinde yakalanacak, adalete teslim edilecek ve cezasını alacaktır buna olan inancım tamdır. Tabii burada biz şu anda eee Antalya'dayız. Eee Manavgat'ta ve eee başka bir eee acı olayın içerisindeyiz. Milletimizle üzüldüğümüz ve yaralarını sarmak için tüm milletimizin, ülkemizin, devletimizin seferber olduğu bir tablonun içerisindeyiz. Eee bunun e, tam eee içerisinde bununla beraber mücadele ederken böyle bir acı haberin gelmesi de şunu ifade etmek istiyorum ki hakikaten başka bir acı üzerine acının yaşanmasıdır. Tabi burada her olayın istismar edildiği gibi maalesef siyasallaştırılmaya çalışıldığı gibi Konya'daki bu Katliam da, bu menfur saldırı da, bu alçak tertip de ifade etmem gerekir ki istismar edilmeye çalışılmaktadır. Bunun Türk Kürt meselesiyle ilgili herhangi bir tarafı söz konusu değildir. Bunu bu meseleye çekmek altını çizerek söylüyorum, bu saldırı kadar tehlikelidir ve bu saldırı kadar hem kınanacak hem de alçak bir değerlendirme olarak nitelendirilecek bir anlayıştır. Yani bu memleketin kardeşliğiyle kimse uğraşmasın. Bir takım e, medya mahvillerinde, bir takım sosyal medya mahvillerinde bu memleketi, bu milleti birbirine düşürebilmek için bir çabayı içeriden dışarıdan birileri sürekli olarak yörüklemekte Ve Ve ne mesele olursa olsun, ne şekilde olursa olsun, Neler ki e, bu konularda e, bu istismarı sağlamaya çalışan insanların kötü niyetleri ortadadır. Ama e, bunu milletimize ifade etmek de bizim e, temel sorumluluğumuzdur. E, hem e, başımız sağ olsun diyorum. Hem geçmiş olsun dileklerimi e, bir kez daha e, ifade etmek istiyorum. Hem de e, Mesele, tekrar altını çizerek söylüyorum, 2010 yılından itibaren gerçekleşen... Efendim detay olarak nedir bu sünnetten biraz? 2010 yılında iki ailenin karşılıklı birbirleriyle, ki 2010 yılında bugünkü eylemi gerçekleştirenin yine bir silah çekme hadisesi söz konusu. Bu yıl 2021 ve devam ediyor. Ve on bir yıldır e, maalesef devam eden bir şey. Ama ne kadar bir cinnet hali, yani ne kadar e, sapkın bir e, anlayış e, ve ne kadar e, insanlık dışı bir davranış ki 11 yıldır bu husumet her halle devam ediyor. Orada kadınlar var, kadınlara silah çekilmiş ve insanlar var ve insanlara silah çekilmiş. E, anlaşılan e, insanlıktan çıkmış bir. E, davranış şekli. Bundan 4-5 önce de yine böyle bir tartışma e, söz konusu olmuş. Ve bunların hepsi hem güvenlik güçlerimiz hem de adalete e, intikal etmiş. Ondan önce de çeşitli tartışmalar söz konusu olmuş. Ama şunu ifade etmek istiyorum. E, bu ülkede, bu ülkenin birliğinin ortadan kalkmasına yönelik e, her saldırı bilmelidir ki ee, bizim birliğimiz ve beraberliğimizi çok daha arttıracaktır. Ve buna e, etnik köken üzerinden yapılan değerlendirmelerin e, tamamı da hem istismara, hem provokasyona, hem bu ülkenin birliğine yönelik bir anlayışın e, kendisidir. E, i̇nşallah en yakın zamanda e, katilin e, adalete teslim olduğu haberini verebilme fırsatı olur düşüncesindeyim. Tekrar başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Eee sabır diliyorum. Hem ailelere eee yani bu eee yedi vatandaşımızın ailesine, yakınlarına eee ı Allah'tan sabır diliyorum. Ve eee inşallah onlara da yakın bir zamanda bu eee katilin e, yakalanma haberini verebilmek nasip olur düşüncesindeyim.